Ve eziyet görmemeleri, yani sarkıntılık, şu bu laf atılmaması için en uygun olan budur diyor Allah. Bak gerekçe göstertiyor. Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Ben ayete dayalı söylüyorum.
Sevgili hocam, şimdi
Çok net. Gerekçe neymiş?
Hangi sure diyor?
33. surenin 59. ayeti. Bak gerekçeyi Allah söylüyor. Özgür ve iffetli tanınmaları. Burası kapalı bir yer. Özgür ve iffetli tanınıyorlar.
peki dışarı çıkarken sizin öğrencileriniz, o hanımefendiler dışarıya çıkarken çarşaf giyiyorlar mı hocam?
Bakın mümin kadın söylüyor. Evet.
He, bu çok önemli.
Tabii, tabii. Çarşaf mesela Beril'de çarşaflıydı, birçok çarşaf, çok, hatta yayına çıkıyorlardı. Ben burada ev ortamında çarşaf olmaz dedikten sonra çarşaflarını çıkarttılar.
Ama
Hayır.
Peki
milyonlarca insan da
Yani büyük bölüm çarşaflıydı zaten.
Adnan Bey, Adnan Bey bir saniye.
seyredenler ne oluyor?
Kendilerini ekranda gösteriyorlar.
Evet.
Milyonlarca insan bu şekilde görüyor.
Evet.
Bu artık herhalde ev ortamının dışına çıkıyor.
Evet.
Ekranda görülmesi. Bu İslam'a uygun mu? Bu şekilde dekolte, böyle bol makyaj. Yani bunu uygun görüyor musunuz İslamiyet'e?
Şimdi bir de bir şey ben burada Rasim Ozan hatırlatayım.
Ekleyelim.
Adnan hocam şimdi hem Seda Sayan'ın programına geldi sizin arkadaşlarınız,
İslamiyet'te
Evet.
hanımefendiler. Hem de Tahir Sarıkaya'nın, sevgili Tahir'in sabah programına çıktılar.
Evet.
Hiçbiri çarşaflı değildi hocam.
evet.
Dışarı çıkmışlardı.
Evet, bu ikisine cevap versin Adnan Oktar.
Büyük bölümü çarşaflı. Büyük bölümü çarşaflı. Yani hatta yayına da çıktılar, görüyorsunuz. Çarşaflı. Siz yayınladınız demin.
Ama Adnan Bey genelde başı açık, dekolteli değil mi?
Demin yayınladınız, gördünüz. Beril mesela. Evet.
Genelde öyle bizim gördüğümüz sizin programlarınızda.
Ya benim arkadaşlarım içinde benim arkadaşlarımın ben fikrine, inancına karşı çıkmam.
Evet.
Ama temiz ve bakımlı olması bir hanımın İslam'ın lehinedir. Dekolte yok burada ayrıca, sadece başlar açık.
Evet. Peki o ekranlarda görülmeleri
Dekolte denilen efendim göğüs çatalı açık olur, bilmem
İslam'a uygun mu sizce Adnan Bey?
ekranda görmesi.
Evet, ekranda bu şekilde görülmeleri İslam'a uygun mu?
Ben de uygun, bence uygun tabii.
Buyurun.
Evet. Evet. Şöyle yapalım. Ben sizinle kendimi aynı kefede görüyorum veyahut o sizin Beyaz TV'deki eğlenen insanlar, nasıl vatandaşlarımız var? Hanımlar orada oynuyor, kalça titretiyorlar. Ta beline kadar, ta kalçasına kadar sırtları açık. Derin göğüs dekolteleri var. Nasıl siz bunları normal karşılıyorsanız, nasıl böyle ne bileyim bunu hayatı...
Beyaz TV'de öyle görüntüler yok Adnan Bey. Beyaz TV'de hiçbir şekilde öyle görüntüler yok.
Efendim?
O konuda Beyaz TV yönetimi çok hassastır.
Şimdi ben zaten...
Hiçbir programda, evet.
Allah Allah.
Bakın hiçbir
Yo.
O zaman ben yanlış gördüm.
programda yakın zamanda göremezsiniz.
Efendim? Şimdi o zaman Latif Hocam şunu düzeltti. Ben bir kere cemaat değilim bir.
Evet.
Mürşit değilim iki. Hoca değilim. Yani halktan, Türkiye Cumhuriyeti'nin modern gençlerinden, Atatürkçü gençlerden birisiyim.
Yani bildiğim kadar namazımı kılıyorum. Bildiğim kadar dinimi yaşıyorum.
Deccal gibi.
Eğleniyorum.
Evet.
Alemciyim, neşeliyim. Kadınlardan hoşlanıyorum.
Alemci.
Ya dokunmayın bana ben.
Kadınlardan hoşlanıyorsunuz.
<laughs> Böyle rahat yaşayayım.
Peki hocam bu kadınlardan, peki izin verir
<laughs> Evet.
Adnan Oktar alemci.
misiniz arkadaşlar, bir şey soracağım.
Güzel olan her şeyden. Güzel olan her şeyden.
Adnan hocam çok açık sözlüsünüz.
Evet.
Bakın teşekkür ediyorum size.
Evet.
Bu kadınlardan hoşlanma dereceniz nedir hocam? Mesela ne şekilde hoşlanıyorsunuz kadınlardan? Yani had safhada.
Had safhada, had.
Allah'ım yarabbim ya
Maşallah, elhamdülillah.
Mesela yani sevgiliniz var mı hocam?
Resulallah ya.
Ha, oralara girmeyelim.
Hayır.
Bak var var var.
<laughs> Oralara girmeyelim.
Şimdi
O
Nikahsız
bakın
kırmızı nokta, orada duralım.
birliktelik de serbest galiba.
kadınlar, şimdi Adnan hocam bakın açık açık konuşuyoruz hocam madem.
Şimdi kırmızı noktaya geldin Latif Hocam, <laughs> orada duralım. Ama yani Resulullah'a çekmişim o yönden.
Muhtaç hikaye.
Evet.
Dedeme çekmişim. Biliyorsun Seyit'im ben elhamdülillah. Hakikaten çok hoşlanıyorum. Peygamberimiz diyor ki bana üç şey sevdirildi. Bir, gözümün nuru namaz. İki, güzel koku. Üç, kadınlar diyor. Aynı Hazreti Süleyman gibi, aynı dedem gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Şimdi
Ben de kadınları
Hazreti Süleyman gibi.
Adnan hocam yalnız sizden rica ediyorum
seviyorum. Allah'ın tecellisi olarak.
Hazreti Süleyman.
peygamberimizle lütfen.
Ve eziyet görmemeleri, yani sarkıntılık, şu bu laf atılmaması için en uygun olan budur diyor Allah. Bak gerekçe göstertiyor. Allah çok bağışlayan da çok esirgeyen de. Ben ayete dayalı söylüyorum.
Sevgili hocam şimdi Adnan,
Çok net. Gerekçe neymiş?
Hangi sure diyor?
33. surenin 59. ayeti. Bak gerekçeyi Allah söylüyor. Özgür ve iffetli tanınmaları. Burası kapalı bir yer. Özgür ve iffetli tanınıyorlar.
peki dışarı çıkarken sizin öğrencileriniz o hanımefendiler dışarıya çıkarken çarşaf giyiyorlar mı hocam?
Bakın dini kadar söyle. Evet.
He, bu çok önemli.
Tabii tabii çarşaf mesela Beril'de çarşaflıydı, birçok çarşaf, çok, hatta yayına çıkıyorlardı. Ben burada ev ortamında çarşaf olmaz dedikten sonra çarşaflarını çıkarttılar.
Ama
Hayır.
Peki
milyonlarca insan da
Yani büyük bölüm çarşaflıydı zaten.
Adnan Bey bir saniye.
seyredenler ne oluyor?
Kendilerini ekranda gösteriyorlar.
Evet.
Milyonlarca insan bu şekilde görüyor.
Evet.
Bu artık herhalde ev ortamının dışına çıkıyor.
Evet.
Ekranda görülmesi. Bu İslam'a uygun mu? Bu şekilde dekolte, böyle bol makyaj. Yani bunu uygun görüyor musunuz İslamiyet'e?
Şimdi bir de bir şey ben burada Rasim Ozan hatırlatayım.
Ekleyelim.
Adnan hocam şimdi hem Seda Sayan'ın programına geldi sizin arkadaşlarınız
İslamiyet'te
Evet.
hanımefendiler. Hem de Tahir Sarıkaya'nın, sevgili Tahir'in sabah programına çıktılar.
Evet.
Hiçbiri çarşaflı değildi hocam.
evet.
Dışarı çıkmışlardı.
Evet, bu ikisine cevap versin Adnan Oktar.
Büyük bölümü çarşaflı. Büyük bölümü çarşaflı. Yani hatta yayına da çıktılar, görüyorsunuz. Çarşaflı. Siz yayınladınız demin.
Ama Adnan Bey genelde başı açık, dekolteli değil mi?
Demin yayınladınız, gördünüz. Beril mesela. Evet.
Genelde öyle bizim gördüğümüz sizin programlarınızda.
Ya benim arkadaşlarım içinde benim arkadaşlarımın ben fikrine, inancına karşı çıkmam.
Evet.
Ama temiz ve bakımlı olması bir hanımın İslam'ın lehinedir. Dekolte yok burada ayrıca, sadece başlar açık.
Evet. Peki o ekranlarda görülmeleri
Dekolte denilen efendim göğüs çatalı açık olur, bilmem.
İslam'a uygun mu sizce Adnan Bey?
Ekranda görmesi.
Evet, ekranda bu şekilde görülmeleri İslam'a uygun mu?
Ben de uygun, bence uygun tabii.
Buyurun.
Evet. Evet. Şöyle yapalım. Ben sizinle kendimi aynı kefede görüyorum veyahut o sizin Beyaz TV'deki eğlenen insanlar nasıl vatandaşlarımız var. Hanımlar orada oynuyor, kalça titretiyorlar. Ta beline kadar, ta kalçasına kadar sırtları açık. Derin göğüs dekolteleri var. Nasıl siz bunları normal karşılıyorsanız, nasıl böyle ne bileyim bunu hayatı...
Beyaz TV'de öyle görüntüler yok Adnan Bey. Beyaz TV'de hiçbir şekilde öyle görüntüler yok.
Efendim?
O konuda Beyaz TV yönetimi çok hassastır.
Şimdi ben zaten...
Hiçbir programda, evet.
Allah Allah.
Bakın hiçbir
Yo.
O zaman ben yanlış gördüm.
programda yakın zamanda göremezsiniz.
Efendim? Şimdi o zaman Latif Hocam şunu düzelttim. Ben bir kere cemaat değilim bir.
Evet.
Mürşit değilim iki. Hoca değilim. Yani halktan, Türkiye Cumhuriyeti'nin modern gençlerinden, Atatürkçü gençlerden birisiyim. Yani bildiğim kadar namazımı kılıyorum. Bildiğim kadar dinimi yaşıyorum.
Deccal ki.
Eğleniyorum.
Evet.
Alemciyim, neşeliyim. Kadınlardan hoşlanıyorum.
Alemci.
Ya dokunmayın bana ben.
Kadınlardan hoşlanıyorsunuz.
<laughs> Böyle rahat yaşayayım.
Peki hocam bu kadınlardan...
<laughs> Evet.
Peki izin verir misiniz
Adnan Oktar alemci.
Güzel olan her şeyden.
arkadaşlar, bir şey soracağım.
Güzel olan her şeyden.
Adnan hocam çok açık sözlüsünüz.
Evet.
Bakın teşekkür ediyorum size.
Evet.
Bu kadınlardan hoşlanma dereceniz nedir hocam? Mesela ne şekilde hoşlanıyorsunuz kadınlardan? Yani had safhada.
Had safhada, had.
Allah'ım ya Rabbim ya
Maşallah, elhamdülillah.
Mesela yani sevgiliniz var mı hocam?
Resulallah ya.
Ha, oralara girmeyelim.
Hayır.
Bak var var var.
<laughs> Oralara girmeyelim.
Şimdi
O
Nikahsız
bakın
kırmızı nokta, orada
birliktelik de serbest galiba.
kadınlar, şimdi Adnan hocam bakın açık açık konuşuyoruz hocam madem.
Şimdi kırmızı noktaya geldin Latif Hocam, <laughs> orada duralım. Ama yani Resulullah'a çekmişim o yönden.
Evet.
Dedeme çekmişim. Biliyorsun Seyit'im ben elhamdülillah. Hakikaten çok hoşlanıyorum. Peygamberimiz diyor ki bana üç şey sevdirildi. Bir, gözümün nuru namaz. İki, güzel koku. Üç, kadınlar diyor. Aynı Hazreti Süleyman gibi, aynı dedem gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Şimdi
Ben de kadınları
Hazreti Süleyman gibi.
Adnan hocam yalnız sizden rica ediyorum
seviyorum. Allah'ın tecellisi olarak.
Hazreti Süleyman.
peygamberimizle lütfen.